Evet arkadaşlar, ben Can, hoş geldiniz. Yine dükkanı açtık. Bölgeme doğru gidiyorum. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Bakalım iş olacak mı? Ben de bilmiyorum ne olacak. Bu hafta, yani daha doğrusu son iki aydır falan benim bölgemde hiç iş yok. Çok kötü iş durumu. Üstüne bir de Ramazan eklendi. İnşallah hızlı olur da bilmiyorum yani. Yaşayıp göreceğiz. İyi seyirler. Yokuş çağı biraz acemiye benziyor. Gardımı almam lazım. Şuradan gidelim. Oo. Abi duman atıyor. Bak şurada bir çukur var şura. Lanet olasına hep düşüyorum her gün. <laughs> onuncu düşmemde falan ezberledim. <laughs> Şimdi gidelim. Evet dostlar, on birde slotumuz başladı. sekiz dakikadır paket atmadı. Dolanıyorum şöyle. Sarı yere, sarı bölgeye gittim ısı haritasına göre ama yine bir şey çıkmadı. Meydana doğru gidiyorum. İş olmayacak gibi Ramazan'da ya. Bakalım bizi neler bekliyor. Tanıdık birilerini görünce de soralım iş nasıl gidiyor, var mı yok mu? Evet, şimdi ilk paketimiz geldi. Hatta ikiledi şu an. İlk paketimizi ikili verdi. Bakalım hızlıca siparişleri teslim edelim. Ramazan'ın ilk günü nasıl geçecek merakla bekliyorum. Evet arkadaşlar, o market siparişi de ikiliydi. Toplamda dört sipariş teslim ettik. Şu an bekliyoruz. Bakalım şu şuradaki sarı bölgeye gideceğim. Hiçbir yerde iş yok gibi. Bir gidelim oraya markete ya da meydana mı gitsek bilemiyorum ki. Şimdi meydanda kurye çoktur. Ya da iftar saati yaklaşana kadar Eryaman'a falan mı gitsek? Neyse bakalım, az dolaşalım. Bakalım kader bizi nereye götürecek. <laughs> Ne yaptınız? Paketiniz yok mu? <laughs> Hoş geldin ya şehri Ramazan. He? Benim Budist kardeşim. Gördün mü? <laughs> Şuraya oturacağım. Evet dostlar, şimdi beşinci paketi de teslim ettim. altıncıya attı. Vallahi beklentim daha düşüktü Ramazan'da. Böyle giderse ben okey. I am okay. Yani ve çok bekletmeden atabilirsek, otuz sekiz kırk ikinin altına düşmezsek. Hoş geldin ya şehri Ramazan he. <laughs> Şimdi gidelim diğer paketi de alalım. Paket olunca mutlu oluyoruz. Biraz da gerçi hayatta da hep mutluluk böyle gerçi. Beklentiyi düşük tutarsan basit şeyler olsa da mutlu oluyorsun. Genelde hep hayat hep böyle. Şimdi bizim normal günlerde beklentimiz çok yüksek. Biraz düşük olsun karşılaştığımız şey. Mutsuz oluyoruz. Ama beklentiyi düşük tutarsak küçük şeylerle mutlu olabiliyoruz. Hayırlısı diyelim ya. Bildirici market. Sol sağ yapacağız. Hop oradayım. Sağa dönelim. Sol dik bir yokuş. Dikkatlice döndük. Abinin arabada bir sorun varmış da. Bakalım. Birazcık anlıyorum diyelim. Bu mu abi?
Ay, şey arıza ışığı yanıyordu.
Tamam.
Ne arıza ışığı? Şu yağ.
Ne, ne renk yanıyordu?
Yağ arıza ışığı yanıyordu. Onu söndü. Aslında yağ vardı arabada. Söndürmek için internetten bir video izledim. Yağ kapağını ka- açın dedi. Kapatın dedi. Ben de ara motor çalıştırıp dedi. Sonra motor bir anda şey oldu. Ha, İstop etti. Şimdi çalışmadı.
Yağ lambası kırmızı mı yanıyordu, sarı mı?
Sarı.
Kırmızıysa risk de.
Pardon, kırmızı.
Kırmızıysa bir şeye baktın mı hiç, yağ kaçağı falan var mı?
Yok.
Yağlama yapmıyor olabilir de.
Bilmiyorum.
Dizel mi bu?
Yok. Benzinli. Bu ne abi?
Hmm, be- bence hiç basma artık. Motor gitmiş gibi. Şimdi yağsız çalışınca
Abi mot ama yağ vardı içeride.
pompa basmamış olabilir.
Ne?
Yağ pompası basmamış olabilir. Ha, direkt kurtarıcıyla sanayiye gitmesi lazım.
Yani nasıl açamaz mıyız biz onu? Nasıl abi? Şu kapağını kaldır dedi internetteki adam. Ben kaldırdıydım. O takarken oldu.
Yok şimdi bununla alakası yok. O basınca gel gelmiyor ya ses.
Hı hı.
Hani bence direkt abi direkt sanayiye gidin. Bu motor bir de biraz şey nazik bir motor.
Ha.
Ne, kimi arayacağız? Tamam tamam Adem dur.
Sakin ol.
Oğlum dur.
Olur. Bunda da vardır bir hayır. Belki devam etsen daha kötü bir şey gelecekti başına, anladın mı?
Doğru.
Ha, olumlu düşün. Belki bu araba bu arızayı vermesin. Şurada Allah korusun başınıza bir şey gelecekti. Her zaman böyle düşünmen lazım.
Tamam abi.
Aynen öyle. Sakin ol, boş ver. Olacağı varmış. Abi geçmiş olsun. Dediğim gibi canını sıkma. Belki devam etsen daha kötü bir şey olacaktı. Yani büyük ihtimal o araba yatak sarmış gibi geldi bana. Abi dört bir aşağıdaydı değil mi?
Abicim bu iki.
üç, dört öbürü. Eyvallah, görüşürüz abi.
Ben öyle biliyorum.
Aynen tamam. İkinci mühendislik harikası. Yine arayınca açılıyor. Müşterinin araması lazım. Ben çıkarken de. Ben de yine pet şişe koydum. Dostlar şimdi sekizinci paketi taşıyorum. Müşteriye götürüyorum. İşin ya bugün cumartesi, normal bir hafta içinden farkı yok gibi geldi şu ana kadar bana. Hani yine çok iyi değil ama Ramazan'dan beklenilen kadar kötü değil. Şimdi iş böyle gider. İftara doğru çok hızlanıyordu geçen senelerden hatırlıyorum. İftara doğru böyle vız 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 ikili üçlü, iftara saatler kala dakikalar kala böyle zamanla yarışıyoruz. Hızlı hızlı paket atıyorduk. Şimdi böyle gün içinde böyle çok hızlı olmasa da paket atarsa iftarda da voley vurunca iyi olur. <laughs> İnşallah böyle gider yani, hani diğer günler de böyle gider. Bakalım ne olacak. Ramazan'ın ilk günü şimdiye kadar güzel geçiyor. İlerleyen saatlerde ne olacak hep birlikte göreceğiz. Hava da bir sıcak. Bizim montlar şeyli böyle iki katmanlı. İçine böyle fermuarlı takılan böyle elyaf gibi böyle yün gibi bir kısım var. Orayı çıkardım. Ona rağmen sıcak yani. on iki derece falan gösteriyor. Pantolon zaten yaktı.
Akşama soğuk oluyor diye böyle giyindim ama iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum. Şu aşağıdan bin altı yüz yirmi üçe döneceğiz. otuz üç, yirmi bir, şura olması lazım. Buradan sağ, aşağıdan ikinciden bir daha sağ. Bura yirmi iki, bura yirmi üç. dokuz, sekiz, şurası da yedi mi? yedi. Evet, dokuzuncu paketi de attı. dokuzuncu paket almaya gidiyoruz. Biraz bekletiyor atıyor ama olsun. Dediğim gibi beklentimiz daha düşüktü. Böyle devam <laughs> ederse okey. Buradan gidelim. Arkadaşlar şimdi hemen onuncu paket şey oldu. A V M'den bir mağaza attı. Yine A V M'deki bir dükkana götürdüm verdim. Hemen dıgıdık sipariş oldu. Severim böyle. Sonra A V M'nin otoparkında boş boş dolanıyordum. Nerede dursam ne yapsam diye. Sonra dedi ki sen dedi çok geziyorsun dedi. Git ulan şu paketi al dedi. Şimdi onu almaya gidiyorum. <laughs> Boş durmadık çok şükür. Şimdi gidip o siparişi de alalım, müşteriye ulaştıralım. Ramazan'ın ilk gününden memnunum. Ha, cumartesi diye mi böyle bilmiyorum. Normal hafta içi bir gün gibi şu an. Pazartesi, salı nasıl olacak göreceğiz. Yarın çalışmayacağım. Pazar günü izin yapacağım. Biraz işlerim var. Bakalım hem bu altı günde ne kadar kazanmışız, ne kadar gider olmuş. Hepsini hesaplayalım. Kolay gelsin. Şu herhalde abi. Hayırlı işler. Bu pakette sanayiye gidelim bakalım. Gidelim sanayiye doğru. Dostlar şimdi ikili paketi sırtlandık. Götürüyoruz. Şeyden aldım. A V M'den. Vallahi iyi attı yani ikili ikili. Bu ikisini atınca on dört olacağız. Şu ana kadar sayıdan memnunum. İftar zamanında şöyle bir hızlanırsak rahatlıkla otuz üç, otuz sekiz, kırk iki bu civarda bir şey at-, atarız diye düşünüyorum. Umarım yanılmam. Bakalım akşama ne olacak. Aradan kaçalım. Şimdi on dördüncü paketi teslim ettim. on beşinci almaya doğru gidiyorum. Hızlı hızlı attı. Atmaya da devam ediyor. Böyle devam ederse ne mutlu bize. Bir yandan da şeyi anlatmak istiyorum. Hani Yemek Sepeti'ni diğer firma... Yemek Sepeti değil lan. Kafam karıştı. Trendyol'u diğer firmalardan ayıran en büyük özellikler nelerdir diye bir başlık atayım dedim şu an. Az önce aklıma geldi. Yani en büyük bence çalışma saatlerini gerçek anlamda son ana kadar kendin seçiyor olman. Şimdi Yemek Sepeti'nde de aynısı var ancak Yemek Sepeti'nde bir haftalık plan üzerinde seçiyorsun. Biz de haftalık seçiyoruz ama sekiz saat öncesinde slotlarda değişiklik yapabiliyoruz. sekiz saat öncesinden istediğin slottan çıkıp girebiliyorsun ama Yemek Sepeti'nde bir kere seçtin, seçtin yani. Kaza, bak ters gittik yine. Dur şuradan U çekelim. Kaza yaptım deyip mesela iki saatini silebiliyormuşsun Yemek Sepeti'nde. Bizde bütün günü kapatabiliyorsun. İsteğe bağlı. Hani bunu kurye sıralamasını düşürüyor ama sonuçta çıkıp gidebiliyorsun. Çok da bir yaptırım olmuyor. En büyük etken bu bence. Bir de e, Biraz daha rahat bir firma olduğunu düşünüyorum Trendyol'un. Her türlü seni dinliyorlar. Kafalarına göre iş yapmıyorlar. Yaptıkları da oluyor tabii ama genel olarak nabzı koruduklarını düşünüyorum. Mesela şöyle bir durum var. Ankara'nın en yetkilisi bile sizle gelip böyle üst perdeden konuşmuyor. Gerçekten değer veriyor yani, ben bunu hissediyorum. Bölgem için söyleyeyim. Diğerlerde nasıl bilmiyorum ama mesela en tepedeki isim bile gelse sizle hal hatır sorar, böyle hani şey yapar. Sizdenmiş gibi olur. O diğer böyle patronculuk, müdürcülük oynamazlar. Bu güzel. Bir de diğerlerinden ayıran en büyük özellik şey, canlı destek hattının olması. Bizde mesela bir, bir sorun olduğunda hemen telefonun bir ucunda bizim temsilciler var. Call center'larla anlaşmışlar. Faaliyet süren boyunca, faaliyet dışında bile arayıp oradan bilgi alabiliyorsun. Bir istekte bulunabiliyorsun. Yapacakları şeyleri söyleyebiliyorsun. Mesela onlar da atıyorum slotunu kapatabiliyorlar. Ne bileyim, her türlü yardımcı oluyorlar yani. Yemek mesela müşteri kapıyı açmadı. Kapının önüne yemeği siparişi bırakıp gideceksin. Arayıp oraya bilgi verebiliyorsun. Siparişe not düşürebiliyorsun. Bu tür şeyleri var. Hani sistemi çok oturmuş bir firma Trendyol. Hani eskiden biraz daha kötüydü, şeyleri vardı. Sürekli uygulama bozuluyordu. Şu an çok nadir oluyor. Oturdu yani iyice taşlar yerine. Böyle. Mesela Yemek Sepeti'nde haftalık ama bizde yarımşar saatlik slotları seçiyorsun. İstediğin zaman çıkıyorsun, giriyorsun. Kimse karışmıyor. Sadece haftalık on dokuz saat bizim alevli saat dediğimiz on dokuz saat çalışma zorunluluğu var. O da zaten her türlü doluyor. Ufak tefek dolmasa da bir şey demiyorlar. Çok fazla böyle bir kurnazlık yapmadığınız sürece arayıp da abi niye doldurmuyorsun diyen olmadı bana şimdiye kadar. Çok kez doldurmadığım gün de oldu. Ama kimse ağzını açıp da bir şey söylemiyor. Her türlü sizi anlıyorlar yani. İyi, bu da yakın. Bir buçuk kilometre bir mesafe. Üçüncü kat. Asansör yok. O yüzden kata baktım. <laughs> Dün çok zor atmıştık kırk sekizi. kırk sekiz attık dün ama ucu ucuna. Teşekkür ederim yakışıklı, sağ ol. Şimdi ikinci blok hatırladığım kadarıyla şu bir şu iki miydi? Motorla girmesek de olurmuş aslında. Tam yerini hatırlamadığım için motorla girdim. Şimdi sitenin içinde dolanırsak diye. Elimizde poşetle oradan oraya yürümeyelim.
Tam motosikletten bahsettik ki kasklı amca geldi.
Merhaba.
Çok seviyoruz biz kasklı abileri.
Orada bak, istersen üstüne oturabilirsin motorun.
Tamam, teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Biz motosiklet kasklı abi.
Oturdun mu?
Kask takmayanlara çok kızıyoruz.
Gel.
Tamam, oturma peki.
Tamam.
Abi gidecek şimdi, çalıştıracak bak.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay yap abiye. Hoşça kal. Kolay gelsin. Bye.
A few moments later.
Ulan iş durdu. İş durdu ya. Maşallah dediğimiz iki gün yaşıyor anasını satayım. <laughs> Ne güzel paket atıyordu. Dedik güzel paket atıyoruz vesaire. İş durdu ya. Bu kadar olur. <laughs> Yani üç dakika önce ataydın ya şu paketi. Tam önündeydik.
Gördün mü bonusu? Ha? Gördün mü bonusu? Ne yapacaksın şimdi buna, ne diyeceksin? Ha? Sövsen günah. Ne bileyim dövsen suç. Orada da virajda da sollamayı ver yani. Değil mi? Benim yerimde hızla gelen bir araba da olabilirdi. Ne yapacaktı o zaman? Ya da biri panik yapıp ön frene sert bassa yere düşecekti. Acilen kafa yapımızı değiştirmemiz gerekiyor toplum olarak. Bencil değil de toplumsal düşünmeyi öğrenmemiz gerekiyor galiba. Galiba. Şimdi ikili paket attı yine. <laughs> Sistem bizle eğleniyor. Bir hiç atmıyor atmıyor. Söyleniyoruz. Paket atmıyor şöyle böyle çat ikili yapıştırıyor ağzımızın üstüne. Şimdi bakalım. Nice. Site kapısı açık. Seviyorum. Şuradan girelim hemen. C beş blok. Neredesin bakalım. Şimdi ikinci paket üç on yedi. Uzak attı. Gidelim bakalım. Şuradan uçalım hemen. Diğer pakette verelim. Sayımız yine kötünün iyisi hani bölgemize göre. Tabii diğer bölgeler için hiçbir şey bu sayı. Ramazan'ın ilk günü ama cumartesi. Diğer günler nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Marketten sipariş aldım az önce. Market siparişleri hızlanmış gibi. Marketler de kalabalık. Doğru orantılı giderliyor zaten. Marketler yoğun olunca sipariş de yoğun oluyor. Markete gelemeyenler. Gerçi bugün ayın biri olduğu için de olabilir. Genelde birinde maaş yenilenme muhabbeti oluyor ya. Maaşları yatıyor insanların. Ondan da olabilir. Şu an market siparişleri hızlanacak gibi hissediyorum. Paketi verelim, biraz uzak attı. Çok da uzak değil de iki seksen yedi. Bakalım hızlı hızlı atacak mı? Şuralarda takılmayı planlıyorum. yirminci paketi az önce teslim ettim. Bir yirmi sekiz paket daha atabileceğiz mi? Şimdi yirmi dördüncü paketi aldım marketten. Market tıklım tıklım. Hani bırak siparişi, personeller ölmüş artık. Normalde bir kasayı sadece Trendyol'a ayırıyorlardı. Şu an full müşteriler geçiyor her yere. Vallahi hazırlayanlar da kasiyerler de duman olmuştu. <laughs> İş bu sefer var ama paket çıkmıyor. Çünkü çok yoğun. Bir anda yoğunlaşıyor böyle. İftara yakın. Günü nasıl bitireceğiz bilmiyorum ama harbiden duman olmuştu markettekiler. Şu arkada böyle tarlanın ortasında bir ev var. Oraya gideceğiz şimdi. Hadi bakalım. <laughs> Kışın çamurda aman aman oraları bir görün. Beyaz motor direkt şey oluyordu. Kahverengi oluyordu. O kadar çamur her yer. Burası yeni yapılıyor. Yuvaköy diye geçiyor. Bilenler vardır belki. Turgut Özal'ın arka tarafı. Bunun bir ilerisi de zaten çevre yolu. Buralar hep yeni yapıldı. Güzel oluyor ama. Bak şu arkadaki binaya gideceğiz. Abi kolay gelsin. on altıya on altı yazmış. A mı B mi yazmamış. Sorayım mı? Arayıp sorabilirim. Tamam, arayayım ben abi. Siparişinizi getirdim de blok yazmamışsınız. A blok mu B blok mu? A blok. Tamam. Abi motor nasıl biliyor musun? Bak bak. Gaz verince gidiyor. Boş vites yok ya. Ondan olmuyor. Abi kolay gelsin.
Şu yol nereye çıkıyor bir gidip bakalım. Hep merak ediyordum. <laughs> Kestirme diye gidiyorum ama inşallah kötü yola düşmeyiz. Allah. Düşündüğüm yere çıkarsa çok iyi olacak. Lan Allah Allah. Lan ne işim var burada ya? Heh, kara göründü. Ulan. <laughs> Şuradan da buraya gelirdik zaten.
Zaten bunun arkasındaydım. Zaten bunun arkasındaydım.
Şimdi ne yaptık? yirmi dördü bıraktık. Şimdi o marketten biraz uzak durmaya çalışıyorum. Çakırlar Göbeğe gidelim orada. Biraz daha yemek siparişlerine yanaşıyorum. Çünkü marketler tıklım tıklım. Marketler bizi çok bekletecek gibi hissediyorum. Ramazan'ın ilk günü de böyle geçiyor işte. Evet arkadaşlar, şarj yetsin diye kaydı çok başlatmadım. Şimdi akşam ettik. otuz üçüncü paketi bıraktım. Üzerimde ikili var. Bunları verince otuz beş olacağız. Sanırım kırk sekiz atarız gibi. Gece geç saatlere kadar durmayı planlıyorum. Hani gece dediğim on on bire kadar. Büyük ihtimalle kırk sekizleri görürüz. Ben yine önemli noktaları eklerim videoya. Çok da sıkmak istemiyorum sizi. Bakalım günün sonu nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz.
A few moments later.
<laughs> İşsizlikten kafayı yedik. Şükürler olsun ya. Etrafımızda bir tane akıllı adam yok. Yanımda bir tane R bir mi? R bire benziyor. Bunu bir tokatlayayım dur. Motoru bin yüz yirmi beş C C moduna alıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, günü bitirdik. Slotu kapattım. otuz sekiz paket atmışız totalde. Toplam üç bin iki yüz on beş lira ciro yapmışız. Hepsini tek tek hesaplayacağım bu haftayı. Bu haftaya göre ayı hesaplayacağım. Ona göre sonucu göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.